Osmanlıca mezar kitabeleri okumalarında yeni bir mezar taşını okuyacağız. Evet, burada Hüvel, el takısı burada. Hüvel Baki de burada. Evet, Hüvel Baki. Vefat edenin doğum ve ölüm tarihi üstte yazılmış. Genelde bizler aşağıda yazılmasına aşinayız. Burada alt üstte yazılmış tarihi vefatı 14 Nisan 1929. Evet, sadece vefat tarihi var. Bu da onun 1345 Hicri olsa gerek yılı. Bakalım kime aitmiş? Manisa, evet, Manisa diye yazılıyor. Manisa Orta Mektebi, tarih muallimi Nail Bey'in haremi, yani eşi manasında haremi, Hatice Hanım'ın ruhuna, evet, Hatice Hanım'ın kafi nuni şöyle uzatılmış görüyorsunuz. Ra buradan ruhuna Fatiha. 4 Zilkade, 4 Zilkade 1347. Evet, yukarıda demek ki burada Hicri tarih verilmiş. Demek ki yukarıdaki 1345 olan Rumi tarih. Evet, 4 Zilkade 1347 burada Hicri tarih. Evet, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Osmanlıca mezar kitabeleri okumalarında arkadaşlar bu dersimizi de bitirdik. Nasipse inşallah başka bir derste görüşmek ümidiyle. Esselamu Aleyküm.